Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkçe Edebiyat Hastanesi'ne hoş geldiniz. Konumuz Cumhuriyet dönemi yine. Bu sefer bazı topluluklar var. Bakın topluluk diyorum, akım demiyorum. Lütfen birbirine karıştırmayın. Maviciler ve Hisarcılar. Mavicilerden başlayalım. Başını tabii ki Attila, bu ara çift T ile Attila İlhan çeker. Kimler var? Tahsin Yücel, Özdemir Utku, Ferit Edgü, Demir Özlü, Orhan Duru gibi daha var. Bir, bir kadar daha var. Ee, bin dokuz yüz elli iki yılında Ankara Atatürk Lisesi, bugün adı Ankara Atatürk Anadolu Lisesi, Sıhhiye'de bu ara yeri. Mavi dergisini çıkarıyorlar. Bu ara e, Ahmet Hamdi Tanpınar e, öğretmenleri, işte Orhan Veliler, Melih Cevdetler hep oradan yetişmiş. Ankara Atatürk, bugünkü adıyla Anadolu Lisesi. Mavi diye dergi çıktı. Niye mavi? Çünkü mavi özgürlük sembolü biliyorsunuz. Fikir ve sanatın sosyal bir sınıf ve grubun bayrağı olamayacağı görüşünden hareket etmişler. Ben size sonucu söyleyeyim, pek de öyle devam etmemişler. Böyle başlamışlar. Sınıfsal mücadele noktasını reddetmişler. Ama söz konusu kişi Attila İlhan olunca onu da ayrı bir videomda anlatacağım. Bal gibi de sosyal sınıf temelli e, sosyalist bir şairimiz, yazarımız. Neyse. Peki bunlar neleri savunmuş? İşte Atatürk ilkelerini, Anadoluluk fikrini, gelenekleri, işte Yunus Emre, Mevlana gibi e, tasavvuf e, şairlerini, önderlerini savunmuşlar. Hisarcılar ve garipçilere karşı çıkmışlar. Onları doğru bulmamışlar ki nedenini biraz sonra Hisarcılarda anlattığımda herhalde birleştirirsiniz. Şairane ve sanatlı söyleşi reddetmişler. Kastettiği birinci yeni, yani garipçiler arkadaşlar. Çünkü onlara göre, yo özür dilerim, divan edebiyatı ve diğerleri, onları kastetmişler. Şairane ve sanatlı söyleyiş. Ama garipçileri de karşılar. Yani sokak dilini böyle pespaye bir şekilde böyle basit bir anlatım, onlara göre yanlış bir yaklaşım. Neyse, divan şiirinin imgelerinden yararlanmışlar ama serbest ölçüle yazmışlar. Yer yer kapalı sürrealist yaklaşımları var. Fazlaca benzetmeye yer, yer vermeyi de kendilerince bir meziyet kabul etmişler.
Ferit Edgü bu alanda öne çıkan Attila İlhan ve Ferit Edgü. Ferit Edgü'nün romanları daha çok popüler. Yani Mavi akımında bir tek Attila İlhan biraz sürdürebilmiş. Diğerleri açıkçası kendi kulvarlarında devam etmiş. Bunlardan biri de Ferit Edgü. Eseri de Hakkari'de Bir Mevsim, Kimse ve O. Üç romanı oldukça ünlü. Hisarcılar, tabii ki Hisar dergisi bin dokuz yüz elli yılında, yıla dikkat edin, tam da Orhan Velilerin e, şiirde tap yaptığı, Yaşar Nabi Nayırlar'ın Varlık dergisinde edebiyat bombardımanı, edebiyat noterliği yaptığı bir dönem bu dönem. Bu dönemde bu yenilikçi, devrimci diyebileceğimiz Orhan Veli e, kuşağının yarattığı bu harekete alternatif bir dergi çıkmış. Adı Hisar. Kim var başında? Mehmet Çınarlı var. Peki diğerleri kim var? Münis Faik Ozansoy, İlhan Geçer, Gültekin Samanoğlu, Mustafa Necati Karer, Bülent Yavuz Bülent Bakiler. Bu bir topluluk arkadaşlar. Gelenekçi, milliyetçi ama batıya da karşı değiller. Yani böyle dinci falan gibi algılamayın. Dindar diyelim isterseniz. Ölçü, uyak ve benzeri tabii ki olmalı. Çünkü bunlar beş hececilerin devamı gibi kendilerini kısmen görmüşler. Bunların siyasal duruşları komünizme karşı olmak. Yani o dönem çok popüler olan, daha doğrusu o dönemden biraz daha önce Nazım Hikmet birinci yeni akımı ve ikinci yeni akımlarının yaratmış olduğu rüzgarın önünde durmaya çalışmışlar. Milli olup tutucu değiller, onu vurgulamıştım. Yaşayan dili kullanıyorlar. Bu şu demek arkadaşlar. Yaşayan dil derken yani illa Öztürkçe olsun, yok Arapça, Farsça olsun türü bir an değil. Onu öyle anlamayın. Yani o dönemde bin dokuz yüz elli yılında kullanılan mesela kavram yerine, bugün kavram diyorum, mefhum kelimesi eğer yaşıyor ise onu kullan. E, kavram kelimesi yaşıyorsa mefhumu kullanmak, kavramı kullan gibi düşünebilirsiniz. Sanatta siyaset olmamalı görüşünde olmuşlar ama pek de bu görüşte yani yalandan yere bir görüş. Çünkü basbaya komünizme falan karşı çıkmışlar. Bu da zaten bir siyasettir. Sanatta yenilik esastır ama yenilik getirememişler. Niye derseniz beş hececilerin devamı olmaktan romantik bakış açılarını realist Anadolu tahlillerine dönüştürememekten kaynaklı sıkıntıları var. Sanat milli olmalı demişler. Yani eğer T R T destek çıkmasa, yani Radyo Hisar Saati diye bir program e, vermişler bunlara.
Yani o program sayesinde tanınmışlar. Yoksa zaten bu edebiyat dönemi çoktan tarihe gömülmüş, yerini yeni akımlara bırakmış. Birinci yeni, ikinci yeni, maviciler, sürrealizm gibi bunlar buna direnmeye çalışmış ama işte dediğim gibi devlet destekli olabildiği kadar radyo Hisar Saati üzerinden yine milli değerler üzerinden bir şeyler yapmaya çalışmışlar ama olduğu pek söylenemez. Geldik e, Yavuz Bülent Bakiler'in eserlerine bakalım. Hepsini tek tek anlatmak mümkün değil. Yalnızlık Duvak, Mehmet Çınarlı ki liderleri, Gerçek Hayali Açtığı Bir Yeni Dünya Kurmuşum eserleri ünlü. Mustafa Necati Karaer, Sevmek Varken, Güvercin Uçurmak gibi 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 eserleri hani siz pek bilmese de hani ünlü değil yani bir Orhan Veli'nin bir diğerlerinin eserleri kadar ünlü değil ama böyle bir e, eserleri olmuş. Bu dersimiz bu kadar sevgili arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız.